Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrar bir Brawl Stars kasma, Brawl Stars kupa kasma videosuyla karşınızdayım. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atarsınız ve beğenirsiniz. Beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bugün biraz görev yapacağım arkadaşlar. Kupa kasacağım. Yani hem kupa kasıp hem de şu kutuları açmaya çalışacağım. Mesela şimdi bunu yapacağım. Sonra bunu yaparız. Sonra belki şunu yapabilirim. Ama şimdi sırası değil tabii ki. Her şeyin bir sırası vardır. Sonra belki blue yaparım. Neyse şimdi hemen başlayalım. Şununla başlayacağım. Fakat her zamanki gibi El Primo'yu alacağım. Hadi bakalım girelim. Evet arkadaşlar, videoları bu arada on on beş dakika arası yapmayı planlıyorum. Bir önceki videom editlemeyi yapmadım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Metin'i uyardım. Dedim video çekiyorum dedim, yazma dedim. Şu şekil golü de atayım. Tamam. Ya niye ilk ya yazmayın ya. Çocuklara bak, ne, ne zaman bulurlarsa yazıyorlar ya. Neyse. Oo bak şu da varmış. Ben bunu ilk defa gördüm. kırk düşman yok et savaş modunu. Tabii ki öyle bir şey. Ya abi bu tekrar oynaya basamay basmayacaksın şu şeyde abi. Savaş topu şeyde neydi, elmas kapmacada. Sıkıntı oluyor. Ya, tamam tamam sakin olacağım. Bugün sakin, sinirliydim. Kötü şeyler geldi başıma. Ama olsun, sıkıntı değil. Bugün birkaç şey öğrendim. Yani onlar için de mutluyum ayrıca. Herkese de teşekkür ederim bu arada. O ben olacak. Herkese teşekkür ederim. Abi kilimi çalmayın. Onu ben indirdim. Tamam. Güzel. Devam ediyoruz. Her zamanki gibi. Arkadaşlar bu arada oyun videonuz var. Oyun tavsiyesini varsa herkes yorumlara yazsın. Tek tek üşenmeden hepsi, herkesi hepsini okuyacağım. Zaten maksimum beş yorum falan gelir. Hepsini okurum. Birlikte video falan çekeriz. Güzel bir şey olur. Anı gibi de olabilir. Ya bu eleman hayırdır ya. Aldı mı? Baba o kilimi çalmış. Nita'ya bak.
Abi bir gidin, ben kill peşindeyim şu an. Lan yüz kez dedim ki şöyle çalmayın diye öğretemedik. Neyse ikinci golümüzü, ay birinci golümüzü attık. Güzel. İyi bir biçimde birinci golü attık. O ultiyi kullan. Kullan o ultiyi. O ultiyi boşa orada harcama. Hop. Tamam hemen oraya da geleceğim ama bana sıkma sakın. Bana sıkma lütfen. Tamam aldım. Ya sıkma ulti. Ulti sıkma. Beyler beyler beyler. Beyler geldiler beyler. Siz ne kafası orada boş boş duruyorsunuz. Al sen şu topu. Ben adamlara dalacağım. Bak beni germe. Bak beni germeyin. Öldürmeyin beni. Öldürmeyin beni. <laughs> Ya ne istediğiniz benden? Arkadaşlar lütfen abone olun. Allah rızası için abone olun arkadaşlar. Çünkü emeklerimin boşa gittiğini görmek istemiyorum. Bu arada bayağı kupa kastık. Evet. Şimdi kaç tane kazan diyordu? üç. Tamam, bir kez daha kazandık mı? iki yüz elli daha geliyor. Saat kaç? Arkadaşlar ben gece video çekmek çekebiliyorum sadece. Kusura bakmayın. Yani. Çünkü gündüzleri işim oluyor. Yani işim oluyor derken çekmek istemiyorum gündüzleri şimdi, doğruyu doğruyu söylemek istersem ya. Doğru. Biz bir aileyiz. Kaç kişi olursak olalım doğru söyleyelim birbirimize. Neden çekmek istemiyorum diye sorarsanız ya bilmiyorum ama çekerim. Günde iki tane video çekeceğim demiştim de olmuyor arkadaşlar. Yani bir de kardeşimin telefonundan çektiğimden dolayı biraz sıkıntı yaşanıyor yani, vermiyor telefonu falan. Kendi telefonundan çek diyeceğinizi biliyorum, hatta hissettim dediğinizi. Yani ben olsam derdim. Kendimi her zaman başkalarının yerine koymayı severim. Yani niye vermiyor? Kendi telefonun yok mu falan diyeceksinizdir. Var benim telefonum fakat bir mikrofonunda bir bozukluk olduğundan dolayı benim sesim tam net gelmiyor. Hatta bunu öbür kanallarımda da görebilirsiniz. Aşağı bir tane kanalımın linkini bırakırım. O şekil orada görürsünüz. Ya bir git, ne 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 ne. Beyler dalın siz, iki yüz kırk canla neye dalayım ben onu? Beyler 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 beyler. Siz neyse, sakinliğimizi korumalıyız.
Bu takım hiçbir zaman akıllanmayacak biliyor musunuz? <laughs> Falan diyormuşum. Oğlum bir şeyler mi oluyor benim telefonuma? Mesela çekerim ondan da bir ara bir video fakat zevk almazsınız yani söyleyeyim. Ondan dolayı çekmekte hani hiçbirimiz için zevk değil arkadaşlar. Fakat çok istiyorsanız istemeyebilirsiniz, anlayabilirim. Fakat isterseniz yazın. Bir dakika. Ölmüşüm. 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 Lan uzaklaştır, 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 uzaklaştır. Allah cezanı vermiş. Uzaklaştır. Abi ben ne boş yapıyorum şu an. İnternet de kastı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sakinliğimizi korumalıyız. Abi gittik, yenildik. Bir dakika ben. Evet arkadaşlar, geri geldim. Bir olay çıktı, ona baktım. Geri geldim. Bizim grup yine boş yapıyor her zamanki gibi. Bir tane eleman da diyor ki bizim karşıda tavuk besliyorlar. Bir tane de ördek var. Ördeğin yavruları var. He. Ördek çünkü eşeğsiz yürüyor değil mi? <laughs> Bölünerek yürüyor. <laughs> Allah'ım güldürdüler. Biraz da sinir oldum. Neyse şu elemanı da alalım. Şöyle ulti Dali sen nereden geldin? Vardı. Tamam. Tamam tamam. Dur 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 dur. Tamam oraya atla. Şuradan atak yapmasınlar. İşim o, tamam mı? Ata keseceğim işim. İşim o. Aynen. Oradan atağı kestik mi zaten atak yapamayacaklar. Hop aldım onu, aldım onu. Beyler gelin. Sağdan yüklenin. Aa, sağdan geliyorlar. Bu elemanlar ne yapıyor ya? Bir A F K kaldı. Dur şimdi. Aynen sen ulti oraya kullan, tamam mı? Ben buradan kaçıyorum böyle. Aynen sen git adam öldür. <laughs> Çok güzeldi lan. Çocuk gitti adam öldürdü. Bu arada iki yüzü kastık. Yes. Tamam, sonra altı maç kazanı yapacağız. Bence kolaya benziyor ya.
Seni çok açmak istiyorum canım ama açmayacağım. <laughs> Gelin ücretsizi de alalım buradan. Bunlara yükseltmeye gerek yok. Tamam. Şimdi o zaman hemen gidiyoruz. Hesaplaşma oynayacağız. Of, bizim grup yine hala boş yapıyor. Vallahi bu gruptan çıkacağım da ayıp olur. Neyse devam edelim bu arada biz elemanıma. Evet eleman, sen nereden geldin? Sen nereden geldin benim mekanıma racon kesiyorsun? Aynen moruk, sen onu hallet. Ee, ben onu da aldım oradan. Tamam, çok iyi. Mükemmel. Çok iyi gidiyoruz. Şimdi oradaki eleman ne kafası? Tamam, onu da aldık. Oğlum siz hayırdır lan birbirinizi bensiz ha, hayırdır? En kampı neredesin? Gel. Gel küçük küçük küçük. Gel küçük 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 küçük. Gel küçük küçük küçük. Hop gel küçük küçük. Bunu da aldık bulunmaktayız. Evet, önce güzel bir mücadeleydi. Hemen şu ikisini de yapıp kapatacağım videoyu dostlarım. Tamam. dört dakika ve on beş dakika olacak bu video dostlarım. Editleyeceğim. Atacağım. Saat on bir buçuk gibi editleme biter. üç gibi de video ayağınıza gelmiş bulunmakta olur. Yalnız o eleman beni alacak. O eleman beni alacak. Alacak dedim. Abi bu Dynamite'ler bende niye bu kadar güzel oynamazken adamlar da güzel oynuyor? Atacağım bunları ya, canım çekti. Hadi bundan bir şey ver. Bundan pek bir şey vereceğini sanmıyorum ama.
Darley'in şeyini yapayım. Neydi? yirmi dört düşman yok et Darley ile. Hemen yapılır efendim bu. Çok kolay bir bence görev. El Primo'nunkini de yapmaktan vazgeçtim. El Primo'yu sıktı ya. Bir iki gündür El Primo'yu bayağı oynuyorum. <clears throat> Bir önceki videomu da onunla kaynaklıydı. Hemen bunu alalım. Tamam. Bu kaç? Bu bir. Bu iki. Tamam, amacım kill. Evet hemen. Ah ya al işte. Evet. Bu kim? Aldım onu. yüz elli altı canım var. Azıcık almanızı rica ediyorum sizden dostlarım. Oy çok küçük oydu. O tam bana otursaydı kesin öldüm. Moruk ben dalacağım valla, böyle oyun mu olur ya? Ölürsem öleyim. dört beş bu arada aldık. Yani rahat bir şekilde bu iki dakikamız var daha. Yani yirmi dördünü de yapamam ama belki bir on, ne bileyim on on beş tane alırım. Tabii kill çalma olmasın bu oyunda ya. Öyle daha saçma oluyor. O Barley'i de ben alsaydım çok güzel olacaktı. Maç ne ara bitti? Bizim elemanlar oradan hiç ayrılmadığı için hemen bitti tabii ki. Herkesi bu arada tebrik ediyorum. beş tane almışım. Çok iyi. Güzel. İdare eder. Aslında tek hesaplaşma da mantıklı böyle bu tarz görev ama yine de ben böyle bunu oynayacağım. Bu elemanlar mı çalıyor yoksa bana mı öyle geliyor? Aynen, gel sen babacık buraya. Babana gel. Bak gel babana. Gel babana. Al onu, al onu. Aldım onu. Aldım onu. Orada oyun yapacaktım. Oradan çıkıp buradan girip oradan vuracaktım. Fakat olmadı tabii ki. Her şey istediğim gibi gitmedi. Neyse videoyu burada. Evet arkadaşlar, neredeyse on on beş dakikadır uğraşıyorum. Sizin için uğraştım. Ve tüm görevleri, yani Darley'nin görevini yaptım. Şimdi iki tane yaptık. İkisini de baştan, yani yeni gelenlerden yaptım arkadaşlar sizlere. En kısa zamanda P U B G videosu falan her şey gelecek. Tabi P U B G videosunun ayar yapmak ayar yapacağım kendimi şu an. Yani hem üç parmak oynayabiliyorum falan. Şu an çok sıkıntılı yani ayarından dolayı size de rezil olmak istemiyorum daha doğrusu. Oynayamadıktan sonra.
Şu an Brawl Stars'ı oynayabildiğim için Brawl Stars geliyor. Tabii Car Parking falan daha farklı gelmiş geçmiş motor oyunları falan filan modası geçmiş işte. Diyorlar yani modası geçmiş diye. Yani onlardan. İki tane alsam yeterlidir. Yani yeter. Evet, iki tane anca yeter. Ama ben yine böyle bir av bulmuşken hem avlanım hem de avlayayım bari. on altı dakika oldu. Çok uzun bir video oldu biliyorum. Bitti. Bitti, doksan dokuz yüz, tamam bitti. Onu o sondaki ne verirse ya da vermezse artık alıyorum, açıyorum ve bitiyor. yirmi tane taş verdik. Güzel. Hayırlı olsun. Arkadaşlar neyse, oyun bir yana, kendinize iyi bakın. Arkadaşlar evde kalalım. Kendinize iyi bakın. Kanalıma e, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kadar emek ve edip ab şey yap video çekiyorum. Siz de bu kadar emeğe karşı saygılı olup bir abone olursanız beni aşırı mutlu etmiş olursunuz. Neyse arkadaşlar, kalın sağlıcakla. Bay bay.